Bilir miyiz? Bugün savaştan kaçmak, yarın ölümü getirmez mi?
<laughs> Kendim görünce bir anda şaşırdım ya. Arkadaşlar size bu bugün e, güldürme challenge yapacağım. Sizi bugün güldürme challenge. İzleyenleri güldüreceğim yani sizden bahsedeceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlkinde başlıyoruz. Bir şey değil mi? Bu
Benim sevgili, sevgili Ares'im, seni burada gördüğümüze çok sevindim.
benim taktığım şey ağaçtan yapılma değil tabii ki.
Çocuğun risk olmayacağına dair kanıt getirdim.
Ölüme ne doğru götürür.
Gösterebilirim.
Hem de
Kardeşim.
bak lan ayağı yok bunun. İlkinde güldüyseniz bu bir şey yapmayın. Bak bu komikti ama. Bu kim komikti ama. Değil mi? Neyse. Haydi o zaman ikinci bölüme, ikinci güldürme bölümüne başlayalım.
Ne gösterdiğinin önemi yok. Gördüğünde bile kararını değiştirmeyeceksin. Şimdi
Lan geçsene. Şaka yaptım zaten başlamıştım. <laughs>
kızıma iyi bak.
Yakalayın.
Ne yapsak? Ben Fenerbahçe formamla geldim. İzle şimdi tam güldürme geliyor. Şu an ben ne yapıyorum? Üçüncü bölümde Boğaz'da yürüyorum. <laughs> Üçüncü bölüme geçmek için Boğaz'da yürüyorum. Bak bu komikti değil mi? Bu komikti. Bu komikti. Hey. Bu da dördüncüydü. Aa, bu da yedi. Aa, bu da sekiz. Aa, bu. Aa, bu da Bibi. Aa, bu. Bu. Lan ayağım takıldı. Ayağım demin arkadaşlar buna takıldı. <laughs> Ona ne ara üçteki. <laughs> Hani bir vardı diye bir oyuncu vardı ya. Ona bir, bir tuhaf yapacağım. Vardı. Ne vardı? Bence komikti. Değil mi? Komikti, komikti. Komikti, komikti. İzleyin. İzleyin arkadaşlar. Şu an babaya iyi izleyin. Hey. Şimdi bunu Bu da beşinciydi arkadaşlar. Onda bitecek bu arada, onda. Bir şey diyeyim mi? Ben antipatiyim herhalde. Altıncı. Ben herhalde antipatiyim çünkü hep patik yiyorum arkadaşlar. Tamam, bu da altıncıydı. Yedinci geliyor, iyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Demin ne oldu? <laughs> Demin ne oldu öyle? <laughs> Tam bu yedinci. Demin ne oldu öyle? Sekizinciye geçelim. Bana antipatik derler. Anti antipatik derler. Çünkü hep patik giyeyim. Patik, patik, patik. Aa, bu da sekizinci. Hiç komik değildi bu arada. Ne yapıyorsun? <laughs> Değil bak, sen bunları güldüreceksin. Dokuzuncudayız. Sen bunları güldür.